Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bugün de ben kek yapacağım. Bir kakaolu kek yapacağım. Bunu ben tavada pişireceğim, ocağın üstünde. Şimdi bunu birlikte yapmak istedim sizinle. Malzemelerim üç yumurta, bir bardak sütüm var, bir bardak toz şekerim var, bir çay bardağı sıvı yağım var, bir paket kabartma tozum, iki kaşık kakao ve aldığı kadar un koyacağım. Hamuru çok katı yapmayacağım. Akışkan bir hamur yapacağım. Şimdi yumurtanın üzerine şekeri koyup yumurtayla şekeri çırpacağım. Yumurtayı çırptım şekerle beraber. Daha sonra yağımı koyacağım. Bir çay bardağı. Bir bardak da süt koyacağım. Şimdi unumu koyacağım. Unu eleyeceğim. Eleyerek koyacağım. Daha güzel kabarsın diye. Unu, kakaoyu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Unu ve kakaoyu koydum. Eleyerek koydum ikisini de. Kakaoyu da eledim. Unu da eledim. Şimdi kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket de kabartma tozu ekledim. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ben. Şöyle güzel akışkan bir kıvamı oluncaya kadar karıştıracağım. Kekimin hamurunu yaptım. Şöyle şu şekilde bir kıvamı oldu. Bunun ölçüsü yok. Unu aldığı kadar kullandım arkadaşlar. Burada da teflon tavamı yağladım güzelce. Kenarlarını, tabanını yağladım. Ee, bu kek hamurunu şimdi teflon tavama aktaracağım ben. Evet, şöyle her tarafına eşit bir şekilde tavama aktaracağım. Arkadaşlar kekimi koydum tavaya, yağlanmış tavaya ve orta büyüklükteki ocağın en kısık ayarında pişireceğim. Ocağım en kısıkta. Ee, kapağını da kapatıyorum. yirmi dakikada yaklaşık hiç kapağını açmayın tavanın. Çünkü kabarmaz. Şimdi bu şekilde yirmi dakika bekleyeceğim. Evet, kekimi ben yaklaşık yirmi dakika hiç açmadım kapağını. Hatta biraz daha fazla sürdü. Ee, şimdi kekimi ben çevireceğim arkadaşlar. Krep çevirir gibi. Biraz da e, diğer tarafı pişecek. Yani üst tarafını pişireceğim ben. Evet, kekimi çevirdim ben. E, krep çevirir gibi. Şimdi diğer tarafı da bir e, beş on dakika arası kalacak arkadaşlar. Çok fazla da bırakmayın, yanabilir. E, ocağı da en kısık ayarda ayarladım. Yani kapatmaya yakın olarak en kısık ayarda ayarladım. Bu şekilde ağzını da kapatacağım. Bir yaklaşık beş on dakika arası da bu tarafı pişsin. Kekim hazır.
Kekim pişti. Yaklaşık yedi sekiz dakikada diğer tarafını pişirdim. Ee, bir de piştikten sonra arkadaşlar kapağını açın. Kapalı, kapağı kapalı kalmasın kekin üzerinde çünkü buhar oluyor. Ee, kapak nemleniyor. Kekiniz ıslak ıslak olur o zaman. Ee, şimdi ben bunu servise hazırlayacağım bakalım. Ters çevireceğim. Nasıl olacak göreceğiz. İnşallah pişmiştir ve <laughs> yanmamıştır umuduyla. Evet, kekim gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Birazdan servise hazırlayacağım. Kekim hazır. Dilime de ayırdım. Şu şekilde. Daha çok sıcak. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.